Sosyal medyada Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirenler tehlike altındalar. Ama aktroller ne diyor aktroller? Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirenlere bir şey olmuyor. Hakaret edenlere soruşturma başlatılıyor diyorlar. Peki ben şimdi bir şey göstereceğim. Gelin bakayım aktroller, gelin. Gelin gelin. Bak şurada gördüğün şeyleri görüyor musun? Bak bunlar beraat. Bunlar beraat. Peki nasıl oldu da ben bunları alabildim, bu beraatleri? Nasıl oldu da? Bana bunları Japon mahkemeleri vermedi. Fransız mahkemeleri vermedi. Türk mahkemeleri verdi. Nasıl oldu da ben bunları aldım? Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ı en ufak eleştiren, sevmiyorum diyen, AKP'ye oy vermeyeceğim diyenler risk altındalar. Çünkü Türkiye'de hiç kimsenin hukuk güvenliği yok. Türkiye'de kimsenin hukuk güvenliği yok. Eğer ben hakaret etmiş olsaydım bu kadar beraatleri alabilir miydim? Ya soruyorum buradan. Gel bakayım hacı gel. Hacı gel gel. Aktrol gel, sen de gel. Bulgurcu aktrol gel. Bak ben bu kadar beraati alabilir miydim? He? Görüyor musun? Bak böyle dizdim buraya böyle. İnci gibi dizdim beraatleri. Bak hakaret eden adam bu kadar beraat alabilir miydi? Aktrol. Cevap ver bakalım, hadi yaz yorumlar. Bugün Türkiye'de hiç kimsenin hukuk güvenliği yok. AKP'yi en ufak eleştiren, Recep Tayyip Erdoğan'ı en ufak eleştiren, açız diyenler hukuk güvenliği yok, yargılanma riski altındalar. Sabah polis kapınızı çalabilir, savcılıktan bir kağıt gelebilir. Bakın sadece eleştirerek. Yahu ben küfür etseydim, hakaret etseydim bu kadar beraat alabilir miydim ya?